Arkadaşlar Ensar'la para ödüllü saklambaç oynayacağız. Öyle bir yer buldum ki beni hiçbir şekilde bulamayacak. Bakın şimdi. Şuranın arkasına gireceğim. Şuradaki boşluktan kameraya çekeceğim arkadaşlar. İyi bakın şimdi. Ensar dur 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 dur. Bekle gel gel. Abicim saklambaç oynayacağız. Eğer beni bulursan istediğin kadar para vereceğim sana. Cebimdeki son paraya kadar, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz ama arkanı dön ne olur. Arkanı dön. Git bir yere arkanı dön. Ensar gel. Hiçbir şekilde görünmüyorum. Öyle bir yer bulmuşum ki kendime. He he suyun içinde. Ensar dur.